Arkadaşlar, bugün biz bu tavşancıkla bir şey yapacağız. Hadi yapalım. Anne nerede acaba? Bir bakalım mı?
Bakın bakalım nerede anneniz?
Bir arayalım.
Ara bakalım.
Nerede nerede? Of. Hadi bulamıyorum.
Ara telefonla istersen.
Tamam. Alo anne.
Efendim kızım.
Anne neredesin?
Anneciğim işteyim, geleceğim birazdan. Sen ne yapıyorsun?
Ben video çekiyorum ama kim tutuyor telefonu bilmiyorum.
Telefonu ayarlamış olmalıyız. Kendisi tutuyordur, çekiyordur diye düşünüyorum.
Tamam anne, hadi görüşürüz.
Peki ne çekiyorsun videoyla kızım?
Anne ben videoyla tavşancıktan ne çekiyorum? Arkadaşlara bir soru soracağım. Ama onun bir şey olabilir ama diğer çocuklara söylemeyeceğim. Onları çünkü diğer çocuklara sır dedim ya onlara söylemeyin diye. O yüzden sır bu, onlara söylemeyeceğim. Ama yarın söyleyeyim.
Peki. Peki arkadaşlar belki dans yapabilirsin bir tane.
Olur, ilk önce dans yapalım hadi.
Hadi.
Amiki is the good. Amin amin is the about is the big the big I'm a dam. I it, I it, I it, suck it, chummy, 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 chummy. I'm a chummy, the pop. Chummy, Bobby top, abi, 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 abi.
Wow, çok güzeldi.
Oh top, what your head, wish, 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 wish. Hat, wash, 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 ouch, gosh, gosh, gosh. It's booty, it's a blobby too. Booty, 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 up, too. With a chest up. Every chicken, I red up. It's a big, I just a bit, up be good, up be good. Sabi, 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 sabi. Ami, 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 ami. Abi, abi, yavaş. Ah, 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 yeah. Ah, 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 yeah. Push. Cheese, cheese, up, a breaker. Up, up, up. This, up, it's going kaka. I means in the moment with your puss. It's in the moment suck a tie. It's a I'm Arkadaşlar bugün ben bunu takıp geri geldim. Video durmuştu ama şimdi bir sorun var. Onu söyleyeyim. Ayakta söylemeyeyim ki.
Otur o zaman.
Tamam. O kadar da yorulmayayım. Şimdi şöyle tavşancığı alayım. Ya tavşancık.
Peki al. Arkadaşlar da burada sana bakıyor. İstersen arkadaşlara bakabilirsin.
Tamam. Tavşancığın üstüne oturayım ki rahat olsun.
Arkadaşlar bir soru var size. Hangimiz bir soru söylemek ister? Çünkü şöyle ben sorarsam bir şey. Arkadaşlar şimdi şöyle düzgün oturayım. O da şöyle kendimi çekmek için birazcık size bakayım. Orada gözüm dönük dönük oluyor ya orada. O yüzden gözüm aynaya dönüyor şu anda. Ama şu anda size bakabilirim. Terliklere ihtiyacım var. Bir şey yapacağım. Terliklerde çünkü. Evet. Sizce bu makinenin İngilizce ismi ne? Onu sorun bana.
Peki o makine İngilizce ismi ne? Biliyor musun?
Yok, ben size sormuştum.
Peki bir öğrenip cevap verir sana, olur mu?
Ay, bir öğrenin bakalım.
Peki.
Şöyle yanaştım biraz da.
Cleaner.
Evet, cleaner.
Hı hı.
Şimdi.
Şimdi başka merak ettiğim bir soru var mı?
Tamam var. Peki terlik dediğimiz tarihin İngilizce ismi ne?
Oo, o zordu gerçekten. Ayakkabıyı söylesem olur mu?
Tabii.
Shoes.
Evet, shoes. Bunun ismi shoes.
Evet. Hı hı.
Şimdi başka soru da var. Pantolonun İngilizce ismi ne?
Pantolon İngilizce ismi biraz kolay. Aynı pantolona benziyor. Sadece biraz daha kısa. Pant.
Evet, pants.
Evet. Başka sormak istediğin soru var mı acaba bize?
Tabii var. Ağaçın İngilizce ismi ne?
Oo, çok üçe benziyor. Üç gibi. One, two, three. O da three.
Tamam. Tree, evet.
Three. Evet.
Peki laplakların ismi ne?
Neyin ismi?
Laplakların.
Neyin ismi?
Yaprakların.
Ha, yaprakların. Pardon. Pardon, yaprak. Ay, <laughs> pardokların diyecektim. Yaprakların ismi de leaf.
Hayır, patlatalım diyeceksin laplakların öyle.
Hayır. Patlakları mı dedin, yaprakları mı dedin?
<laughs> Arkadaşlar hep bir durdursun anne videoyu. Öyle bir şey. Arkadaşlar bir tane daha sonra, sonra bir tane daha sonra, bir tane daha sonra bitti. Diğer sorundan sonra diğer sorun, sonra diğer sorun, diğer sorun bitti. Böyle bir sorun işte.
Peki sorabilirsin o zaman. Sor bakalım.
Şimdi arkadaşlar çantanın İngilizce ismi ne?
Çanta. Bag.
Bag! Doğru.
Evet. Böyle birden sorunca ben de karıştırıyorum. <laughs> Başka sorun var mı acaba?
<laughs> Ne?
Ne?
Başka sorun var mı acaba soru?
Gözün İngilizce ismi ne?
Onu sen biliyorsundur belki.
Ben bilmiyorum. Bilek mi?
Hayır. Dur bir dakika.
Ay söylesin.
Ice mı? Bildin. Bravo. Başka? Sor bakalım.
Telefonun İngilizce ismi ne?
Telefona çok benziyor.
Hayır, telefonun İngilizce ismi ne?
Tamam. Neymiş?
Siz söyleyin, hatırlayın ve ben size söyleyeyim ki siz söylemiş gibi olun.
Hatırladın mı?
Font diyeceğim, siz söyleyeceksiniz.
Tamam.
Font.
Phone. Evet.
Aferin size.
Evet.
Şimdi başka sorum da var. Yıldızın İngilizce ismi ne?
Peki. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Emin misin?
Eminim, eminim. Star.
Söyle bakayım neydi İngilizce ismi yıldızın?
Star.
Star.
Ya.
Bravo.
Yani havalı.
Havalı. <laughs> Yani star havalı gibi oldu. <laughs> Peki başka ne sormak istersin?
Bir şey soracağım, hemen soracağım. Dur bir dakika. Arkadaşlar, bir sorun daha soracağım. Son bir tane daha sor, son bir tane daha sor, son bir tane daha sor, son bir tane daha sor.
Peki.
İşte. Son bir tane daha sor, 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 son bir tane daha sor.
Bence o kadar soru sormasan iyi olur. Çok uzun sürer onlar.
Tamam mı?
Peki olur, hadi başlayalım.
Olur mu?
Sor bakalım.
Filin İngilizce ismi ne?
Fil. Sen biliyorsun.
Filin ismi ya tam ben de fil dedim.
Filin İngilizcesini biliyorsun. Neydi?
Elephant.
Neymiş İngilizcesi?
Siz söyleyin ya.
Sen söyle önce, biz duyamadık sanırım.
Elephant.
Bravo. Elephant. Peki başka sorun?
Yıldızın İngilizce ismi ne?
Söylemiştik az önce. Neydi?
Elephant. No.
Havalı gibiydi. Neydi?
No.
Yıldızın. Yıldızı soruyorsun değil mi?
Evet.
Neydi İngilizcesi yıldızın?
Star siz söyleyebilirsiniz aslında, biliyorsunuz.
Evet biliyoruz ama senden duymak daha güzeldi. Peki bir son bir tane daha sor, sonra bitirelim arkadaşlar. Hoşça kal diyelim.
Yani son bir tane daha, son bir tane daha, son bir tane daha, son bir tane daha. Sonu bitti de.
Evet, bir tane daha sorabilirsin. Bu son soru olsun o zaman. Söyle bakalım.
Ağacın İngilizce ismi ne?
Ağacın İngilizce ismi. Sen biliyorsun.
Onu sarmıştık, tamam, başka bir isim sorayım.
Hı hı.
Kalbin ve kurdelenin ismi ne?
Kalbin ve kurdelenin mi? Oh my God. Kalbinki? Söyle neymiş kalbinki?
Tamam. Ben söylemiştim heart. Kelebeğin İngilizcesi ne? Peki. Butterfly.
Evet.
Kurdelenin İngilizce ismi ne?
Kurdele olması lazım. Hiç bilmiyorum.
Kurdele dedim ya, topta İngilizce ismi ne değil?
Bunu da öğreniriz sonra arkadaşlar söyleriz. Ne dersin?
Hayır. Ben biliyorum butterfly.
Öyle mi? <laughs> Doğru, o da butterfly'a benziyor. Peki o zaman.
Ne? Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.